Bugün sabah saatlerinde Myanmar'da 7.7 büyüklüğünde bir deprem gerçekleşti. Bu deprem benim kaldığım ülke Tayland'ın başkentinin 900 kilometre uzaklıkta olmasına rağmen Bangkok'ta oldukça etkilendi. Olayın etkilendiği bölgeler kuzey kısımları ve ben güneydeyim. Çok detaylı bir bilgiye sahip değiliz burada yaşamamıza rağmen. Çünkü olaylar bizdeki gibi haberden izleyebileceğimiz, akşam televizyonu açıp dinleyebileceğimiz şekilde gelişmiyor. Sadece sosyal medya üzerinden yayılıyor. Beni o kadar şaşırtan bir konu ki Asya ülkeleri olmalarına rağmen ayakta alkışladım. Can kayıpları olan ve yıkılan birkaç bina tamamen inşaat halinde olan binalar. Yani bizdeki gibi evinde otururken göçük altında kalan insanlar yok. Deprem hissedilmeye başladığında herkes binasından ve evinden güvenli bir şekilde dışarıya çıktı. Sadece görünen ve bilinen iki bina yıkıldı ve bu binalarda tamamen inşaat halinde oldukları için yıkıldı. Kimse sıcacık evinde otururken Asya olmasına rağmen bir göçük altında kalmadı. Bu konuda çok başarılılar. Daha fazla bilgi aldıkça iletmeye çalışacağım. Ayrıca beni soran, seven ve arayan herkes için çok teşekkür ederim.